Osmanlı'nın yıkılması kaçınılmazdı diyorsunuz ya, neden öyle diyorsunuz? Onu bir anlatır mısınız izleyicilerimize?
Yani kaçınılmaz olan bir tek Osmanlı değil.
Ne peki hocam?
Yani iktisadi bakımdan, endüstri bakımından, kültür bakımından çok daha parlak şeyler var. Bir tanesi Avusturya Macaristan. O kadar açık ki geleceği bizzat monarşinin geleceği olan arşidükler. Yani Mayerling'de intihar eden herif aşk yüzünden intihar etmedi. Bu son yıllarda açığa çıktı. İntihar ettirildi Rudolf. Çünkü Macarlara sempati duyuyor ve müstakil Macaristan davasıyla birleşiyor. Veliahtlıktan kurtulacağına da imanı gitmiş. Çok da iyi Macarca biliyor. Annesi dolayısıyla öğrendi. O işi. Sonra son Bos Saraybosna'da katledilen adam Franz Ferdinand. Daha da ileride Avusturya Macaristan yetmez, Bohemya'yı falan da ayıracak. Yani çaresi artık derin federal bir sistem. Rusya'nın kalır mı gider mi tartışılıyor. Bütün yaklaşımlar mistik. Dolayısıyla bu imparatorlukların dağılacağı artık tartışılan bir şey. Kaçınılmaz dediğimiz o. Ve bu kaçınılmazlık bizi çok ağır bir şekilde ödetildi. Çünkü hiçbir şey anlaşması, yenilenlerle yapılan hiçbir anlaşma Sevr kadar korkunç değil biliyorsunuz. Tabii biz Sevr'i reddettik, o açık. Ama Sevr kadar mevcut ulusal bir devletin sınırlarını parçalayan anlaşma yok orada. Yani Saint Germain ve Trianon yapılmış ama onlar zaten ayrılmış birbirinden, Macaristan ve Avusturya.
En ağır bedeli Osmanlı ödüyor diyorsunuz.
Evet.
E, biz ödüyoruz yani
Evet.
Biz ödüyoruz.
Anadolu'da Türklerin yaşadığı bölgeleri adam bölüyor, dağıtıyor.
Evet.
Ayrı devletler kuruyor. Mesela bir Ermenistan var, bir de buradakini kuruyorlar yani neredeyse. Hoş orada belki oradaki Sovyetleşmeye karşı bir şey düşünülebilir ama e, bu tip bir anlaşma ilk defa bize tatbik ediliyor.
Hı hı.
Bu reddedildi tabii çünkü böyle bir işgal statüsü yok. Yani tamam, Saar bölgesine girdiler Fransızlar. Alsas-Lorraine zaten onların elinde.
Hı hı.
Ee, Avusturya'dan bir Avusturya, Alman Avusturya'sı toprağa alınmadı. Şeyler gitti tamam, İtalyan'ın istedikleri gitti ama orada İtalyanlar yaşıyordu zaten yani bugünkü Alto Adige dediğimiz yerde, Meran ve Bolzan'da.
Hı hı.
Tabii Sırbistan'a giden Slav toprakları var. Ama Slovenya bile, dikkat edin, Slovenya'nın bile çok önemli bir kısmı bugün olduğu gibi Avusturya'da bırakılmıştı.
Değil mi?
Burgenland'da bir plebisit yaptılar.
Macarlar azınlık olduğu için o toprak da Avusturya'ya kaldı. Böyle bir şey burada düşünülmedi. Çok ağır ödetildi yani bu. Eğer onu reddetmeseydik işte görürdünüz ortadaki Türkiye. Ne bileyim ne denirdi ona. Bu çok önemli. E, o bakımdan e, bu bir kaçınılmazlık ihtimali, yıkımın kaçınılmazlığı ihtimali var zaten.
Evet.
Türkiye için bu hassaten hep vurgulanmış. Hiçbir reform kabul ettirilmez. Hiçbir inanç yok. Reform dayatan insanlar zaten buna inanmıyorlar. Ve bizde çok geçmiyor literatürde ama biliyorsunuz bin dokuz yüz on dört yılı başında Şubat'ta bir Yeniköy Anlaşması yapıldı. Doğu Anadolu'ya muhtar bir idare veriyor. Altı sancağı. Bu muhtar idare işte meclis olacak.
Belçikalı falan var değil mi?
Hayır, şeysi, valisi Osmanlı Hristiyanı falan değil.
Eee, valisi yabancı. Değil.
Mesela ne bileyim ben Sakız Adası, Sakız diyorum, Sisam Emareti Samos ama başında bir Fanaryot Prens vardır.
Hımm.
Efendime söyleyeyim Doğu Rumeli mesela Bulgarlar için güya muhtar ama vali buradan gider, bir Feneryot'tur gene. Efendim şeye biliyorsunuz bir Hristiyan vali tayin edildi ilk önce David e, Paşa. Arkadan gene Fanaryot Rumlar Cebeli Lübnan'a, Beyrut hariç bugünkü Lübnan topraklarına. Burada doğrudan doğru Norveçli geliyor. Maaşını bir herif guldenle mi, kronla mı ne alacak yani?
Evet, geliyorlardı onlar bir müddet geliyorlar.
Geliyordu yani, yerleşiyordu idare.
Yerleşiyor.
Harp çıkınca durdu proje.
Harp çıkınca dediğiniz gibi.
Peki.
Yani bu böyle bir parçalanma artık herkes kabul etmiş, yürürlüğe girmiş.
Evet.
Mesela Ermeni reformunu artık kani olmuşlar ki zaten yapanların hiç niyeti yok da bizimki de kani olmuş, biz bu işten çıkamayacağız diye.
Abdülhamit döneminde ama o düzenlemelerdi. Değil mi?
Belki o zaman başladı ama bin dokuz yüz on dört bu.
Onun zamanı. Evet.
Yani İttihatçılar bunu niye kabul ediyorlar?
Evet.
Balkan Savaşı'nın getirdiği yıkım içinde tabii.
Mecbur ediyorlar. Evet.